Evet, bugün neredeyiz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta boss, boss savaşı. Boss savaşında çılgın on beşe kadar geldik. Yanımda Ali Kilio var. Kendisi Ali Reis. Etiketleyeceğim bu videonun şeyine, başlığını. Kendisiyle çılgın beşten başlayıp çılgın on beşe kadar geldik. Son iki maçımız kaldı. Lafı kısa keseceğim. Yanınız bir Edgar, bir Pam, bir Shelly bulalım. Mutlaka. Hızlıca başlayalım. Hiç uzatmayalım. Çünkü bu savaşlar çok uzun oluyor. Aha, Meg geldi. Meg mantıklı mı burada bilmiyorum ama Shelly Bull bana göre çok mantıklı. Yüksek hasar veren karakterler daha mantıklı. Tüm yükleri burada Edgar'a salıyorsunuz. Edgar'ı bayağı güçlü yapıyorsunuz. otuz yükü görecek Edgar. yirmi yükten sonra kendi başına halledebiliyor ama belirli bir yükten, belirli bir yüke kadar biz tanklayacağız, biz yardım edeceğiz Pam olarak. Ama yanımıza gelen Ali'nin yüklerini çalmazsa, yani Ali'nin yüklerini almazsa daha güzel olur. Edgar burada hem can yeniliyor hem Pam can veriyor. Zaten Edgar yükleri aldığı için canı da gücü de artıyor. O yüzden Edgar Pam ikilisini deneyin. Boss savaşında harika mük mük ikili. Ben Ali ile beraber gideceğim. Yandaşları Meg halleder abi. Meg'in işi gücü yok zaten. Şimdi ben buraya bir taret atıyorum. Ama taretin üstüne de sen roket atma be. Niye atıyorsun ki? Bu arada çılgın ondan sonra bu yandaşlar çok erken geliyor. Ya bu küçük robotlar daha erken geliyor. Ya bu arada Pam olarak ölmemeye de özen gösterin. Can basın kendinize. Ya yanımızdaki Edgar'ı ya da başka birini canlayacağız diye kendimizi de ihmal etmeyelim. Bir öldüğünüzde yirmi saniye bekliyorsunuz çünkü kardeşim. Lan ney Meg yanıma gelsen oğlum öküz. Yaz bütün roketleri tanklamam. Şöyle yapacaksınız böyle yapacaksınız derken bütün roketleri ben yedim. Ben ona can veriyorum ya, nasıl veremiyorum Supercell, dalga mı geçiyor lan? Kardeşim biz yandaşları al. Şu, şu yükü benim almam lazım ama Ali'ye de gitmek lazım. O yükü şimdi siktir et. Edgar'ı burada ne kadar canlarsanız, ne kadar güçlendirirseniz size çok faydası oluyor ileriki safhalarda. Ya Edgar on dokuz yirmi yük olsun zaten. Kendi başına roketle ve robotla versus atıyor. Roket ne ya? Şöyle can taretini şuraya atayım ki Ali de can alsın. Burada hem Edgar'a yük verin hem canını da azaltmayın. Mantıklı olan bu.
Ben bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum ama bayağı bir eğlenceli geçiyor bu boss savaşları. Şu an benim bir yüküm var. Pam olarak da bizim birkaç yük almamız gerekiyor. Hem vurduğumuzda iyileştireceğimiz can sayısı hem de taretin iyileştireceği can miktarı önem taşıyor. Şu ateşin içinden bir çıkayım. Biraz bir can doldurayım. Zaten ben her vurduğumda can dolduruyorum da Ali'cim, heh, Allah razı olsun, önüme geçti. Evet, Edgar'ımız şu an otuz bir yük ve robotun canı şu anda azaldı. yüzde yirmiye kadar düştü. Zaten Edgar şu robotlara tek atıyor. Biz tek atamıyoruz. Tüm yükleri Edgar'a saldığımız için. Şöyle atıyoruz. Hadi çocuğum. Bu arada şeyin, Pam'in aksesuarı büyük önem taşıyor bu arada burada. Birinci aksesuar. Allah kahretmesin ki. Ağzıma yedim roketi. Ama Ali halleder. kırk yükü var nereden baksan. kırkı da aldı. Aynen, o artık kolay kolay ölmez. Vurduğunda kaç can yeniliyor acaba? Ben onu bilmiyorum. Bayağı bir can yeniliyordur. Aynen, üç bin can yeniliyor. Oh. Yani burada benim ölmem pek hoş olmadı. Gördüğünüz gibi Edgar'ı tankladık ve bir milyar hasar. bir milyon, bir milyar. Siz ne derseniz artık. Ve son aşama. Çılgın on altı. Dur bakalım. Başla koçum. Hadi bakalım. Evet, bu arada karakterinizin seviyesi mutlaka on bir olsun. Benimki on. Altınım yetmediği için on bire yükseltemedim. Edgar belirli bir yükten sonra Pam'e yük salmalı. Yani Pam'in vurdukta yük aldığında bu iyileştirme şeyi de artıyor ya. Şu an doksan bir, yük aldığımda doksan beş, doksan dokuz, üç yük aldığında yüz üç oluyor. Her vurduğunuzda yüz üç, yüz üç iyileştiriyorsunuz. Taretiniz de bin bin iyileştirmeye başlıyor bu arada. Böyle detaylı bilgilendirmesi. Aa, Double Edgar. Aa, iyiymiş. Aa, son maça iki Edgar gelmesi iyi oldu. Ali mi alıyor? Yo. El Matador alıyor yükleri. Ali ile biz galiba yardımcı olacağız bu Edgar'a. Çünkü bu Edgar iyi biliyor belli ki. Ama Ali'nin yük alma. Ulan bilerek öldürsek mi lan bu adam? Neyse, öyle bir şey yapmayacağız. Tamam, çılgın yedi sekiz olsa neyse de çılgın on altıdayız. Son aşamadayız. O yüzden öyle bir hainlik, zındıklık yapmayacağız. Bu arada bu boss'a vurabildiğimiz kadar da vurmamız lazım.
Çünkü çıldırtmadan önce ne kadar canını azaltırsak o kadar iyi de şu yandaşları halletmek lazım. Bir saniye. Ben bunlara yandaş diyorum ama robot bunlar. Küçük robotlar. Bu arada Ali'ye geldim. Ali dur. Ali geldim. Öyle deyince aklıma Mucize Doktor geliyor lan. Ali geldi. Kendimi Doktor Ferman'a benzetiyorum. Neyse dur. Şimdi Ali'yi değil de bizim bu El Matador'u tanklamamız lazım. Şimdi en çok yük onda. Bir tane de ben alayım kardeşim. Gözüm kalıyor. Ekmek şey kardeş payı yapalım. Ha bu boss öfkelenmesin ya. Bir milyar canı var onun ya. Ali buraya gel. Ali gitti. Ali ölmez ya. Ali yanımda dursun. Taretin içinde dursun. Ben ona can basarım zaten. Önüne de geçerim. Yalnız El Matador bayağı yük aldı. Ölürse küfür ederim. Küfür etmem de yani şaşırırım. on beş on altı yükte. Allah kahretmesin ben öleceğim. Dur. Şimdi benim bir can tazelemem lazım. Ali zaten her vurduğunda can alacak. Önemli olan benim canım. Burada Pem'in Pem hayati önem taşıyor da ağzına vururum ama ha. Yeter lan. Ee, dur kardeşim ben şimdi şu yandaşları bir halledeyim. Pulse modülatörünü basayım da boşa gitmesin. Aksesuar basmada da demeyin. Yani şu, bu son turda yükleri Ali'ye salınsaydı belki bir şeyler aynı şey olacak ama videomuzun ana kahramanı Ali olduğu için Edgar'la. O yüzden dedim. Yani El Matador da alabilir. O da Edgar, o da Edgar. Ha, ben takılıyorum. Oyun geçmeyelim diğer şey yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi üç yükte taretin bin otuz iki iyileştiriyor. Orada iki Edgar robota vuruyor. Üf, lan çık şu ateşin içinden. Tamam ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Boss çıldırdı bu arada. Ölmek yok kardeşimin ölmesi, bayılmışım. Şuraya gel El Matador. Oğlum lan öldürdü lan beni. Bu arada robotun canı dört yüz on bin. Hallederler. Oğlum robot deli gibi roket atıyor. Çok boş yaptım farkındayım ama bu kritik bilgilerde büyük önem taşır arkadaşlar. Ufak bilgiler büyük başarılara gebedir.
Evet, bizim Edgar'ın otuz yedi, Ali'nin altı yükü oldu. Aha, Ali bayıldı. Edgar bayılma. Edgar bayılma. Edgar, Edgar, Edgar bayılma. Edgar, Edgar aldı. Edgar'a helal olsun. Ve çılgın on altı babalar gibi biter. Ali bu sefer yapamadı. Yükü alamadı ama diğer Edgar da iyi oynadı. Ve bitti. Evet, zorluk harikasınız. Oynayabiliyor muyuz daha peki? Son boss'u zaten yendin. Hah. Harikaydı. Kardeşim eline sağlık. Biz kaç saatten beri kasıyoruz? Bir buçukta başladık. Yarım saat elli iki dakikadır bunu oynuyoruz. Ve biz, siz sadece on beş ve on altıyı gördünüz. Yani şimdi burada Pam'in şey on bir seviye olsa bu artacak mı? Anne kucağı gücü. Yani şu gücü artacak mı? doksan bir yerine daha fazla iyileştirir mi diye düşünmüyor değilim. on bir olsaydık daha iyi iş yapardık. Çünkü yükseldiğimizde hasarımız da artıyor. Taret'in sağlığı iyileştirmesi de artıyor. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi buradan Ali'ye teşekkür edebiliyor muyuz? Dur. Çok iyiydi. Ali bir şey yazmış. Eline sağlık. Senin de eline sağ-, eline. Keşke sesli yapabilseydik bunu. Çok isterdim sesli olmasını ama sağlık olsun. Evet. Çıkacağım, yatacağım. Belki kupa kasarım, bilmiyorum. Aa, Ali kulüpten ayrılmış. Neyse, sağlık olsun. Evet. Çılgın on beş, Çılgın on altıyı da Pam Edgar taktiğiyle yanınıza Shelly Bull, daha fazla vuran bir karakter alarak kasabilirsiniz efendim. Colt gidiyor, Rico. Çok vuranlara örnek olması için. El Primo önceden kullanılıyordu, şimdi nadiren görüyoruz. Bo da büyük iş yapıyor. Bo'nun aksesuarı var ya, şu bir saniye. Şu aksesuarı Pam'in ultisini doldurmaya ve Edgar'ın ultisini doldurmaya yardımcı oluyor. Ve ayı kapanı da roket atacağı zaman, önüne tam attığınız zaman stun yiyor. Ali çıkmış. Ulan videoyu seninle kapatacağım. Eşoğlu eşek. Neyse, kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.